Brezilya çocukluk sahneleri, top sektirme, modern futbolun en özel kalecilerinden biri. Brezilyalı yıldız Ederson. 1993 doğumlu Ederson, futbola Brezilya'da başladı. Henüz genç yaşta Avrupa hayaliyle yola çıktı. Benfica formasıyla kurtarışlar, refleksler, Portekiz'de Benfica formasıyla parladı. Hızı, ayağını bir oyun kurucu gibi kullanabilmesi ve cesur çıkışlarıyla dikkat çekti. Manchester City transferi, Premier Lig kupaları, 2017'de Manchester City'ye transfer oldu. Pep Guardiola'nın oyun tarzına tam uyan kaleci oldu. Premier Lig şampiyonlukları, kupalar, Şampiyonlar Ligi zaferi, Ederson adını dünyanın en iyileri arasına yazdırdı. Brezilya milli takımı, Copa America kutlamaları, milli takımda da Brezilya'nın kalesini korudu. Güçlü refleksleri ve soğukkanlılığıyla kupalar kazandı. Ve şimdi futbol dünyasını şaşırtan dev transfer gerçekleşti. Manchester City'den Fenerbahçe'ye imza atan Ederson kariyerinde yeni bir sayfa açıyor. Fenerbahçe sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da en büyük kalecilerinden birini kadrosuna kattı. Taraftarların beklentisi, şampiyonluklar, zaferler, tarihi kurtarışlar. Görüntü, penaltı kurtarışları, uzun paslar, liderlik sahneleri. Ederson sadece kaleci değil, aynı zamanda oyunu başlatan bir maestro, defansın lideri, takımın en güven veren ismi. Ederson, Manchester'dan Kadıköy'e zafer için geliyor. Peki sence Ederson Fenerbahçe'de nasıl bir etki yaratacak? Yorumlara yaz, paylaş, abone olmayı unutma.